İddia. Said Nursi, Amerika'nın dünyanın en büyük devleti olduğunu ve din hakikatlerine sahip çıkıp dinsizlikle mücadele ettiğini, Müslüman devletlerle ittifak kurduğunu iddia etmektedir. İddiaya cevap. Peki Amerika dünyanın en büyük devleti değil mi? Paralarının üzerinde bile Allah'a imanı vurgulamamış mıdır? Üstad'ın ifadesiyle Amerika'nın esbak Reisi Cumhuru Wilson ve İngilizlerin esbak Reisi Vükelası Lloyd George gibi çoklar var ki mutaassıp birer papaz hükmünde dindar oldular. Ayrıca Amerika'nın resmi dini Hristiyanlıktır. Bu da Amerika'nın bütün kuvvetiyle din hakikatlerine sahip çıktığının göstergesi değil mi? Amerika, Allah'a inanan devletlerle ittifak kurup ateist olan komünist bloğa karşı mücadele etmiyor mu? Asya ve Afrika'da Suudi, Irak, Ürdün, Bahreyn, Kuveyt, Mısır, Pakistan gibi daha birçok yeni doğmuş Müslüman devletleri okşamadı mı, hala okşamıyor mu? Bugün dünyada bu saydığımız devletler Amerika'nın en iyi müttefiklerinden değil mi? Şunu unutmamak gerekir ki, Üstad'ın burada Amerika'nın ileride olacağını düşündüğü müsbet tarafını nazara vererek Müslümanlara bir moral vermesi, Amerika'nın kötü ve zalim taraflarının olmadığı anlamına gelmez. Zaten bardağın dolu tarafına bakmak Üstad'ın önemli prensiplerindendir. Bununla beraber Üstad Hazretleri bu konuyu Amerika'yı nazara vermek için değil, tarih boyunca başka dinlerden olanların akıllarını kullanarak İslam dinine girdiklerine dair bir delil olarak zikretmiştir. Konuyu bağlamından kopararak cerbeze yapan iddiacının ne kadar art niyetli olduğunu görmemek için kör olmak lazımdır. İşte bağlamı. Hem asr-ı saadetten şimdiye kadar hiçbir tarih bize göstermiyor ki bir Müslümanın muhakeme-i akliye ile ve delil-i yakîniyle ve İslamiyet'e tercih etmekle eski ve yeni ayrı bir dine girdiğini tarih göstermiyor. Avamın delilsiz, taklidi bir surette başka dine girmesinin bu meselede ehemmiyeti yoktur. Dinsiz olmak da başka meseledir. Halbuki bütün dinlerin etbalarıysa hatta en ziyade dinine taassup gösteren İngilizlerin ve eski Rusların muhakeme-i akliye ile İslamiyet'e dahil olduklarını ve günden güne bazı zaman takım takım kat'i bürhanle İslamiyet'e girdiklerini tarihler bize bildiriyorlar.
Haşiye. İşte bu mezkür davaya bir delil şudur ki, iki dehşetli harbi umuminin ve şiddetli bir istibdad-ı mutlakın zuhuruyla beraber bu davaya kırk beş sene sonra Şimal'in İsveç, Norveç, Finlandiya gibi küçük devletleri Kur'an'ı mekteplerinde ders vermek ve kabul etmek ve komünistliğe, dinsizliğe karşı set olmak için kabul etmeleri ve İngiliz'in mühim hatiplerinin bir kısmı Kur'an'ı İngiliz'e kabul ettirmeye taraftar çıkmaları ve küre-i arzın şimdiki en büyük devleti Amerika'nın bütün kuvvetiyle din hakikatlarına taraftar çıkması ve İslamiyetle Asya ve Afrika'nın saadet ve sükunet ve müsalaha bulacağına karar vermesi ve yeni doğan İslam devletlerine okşaması ve teşvik etmesi ve onlarla ittifaka çalışması kırk beş sene evvel olan bu müddeayı ispat ediyor, kuvvetli bir şahit olur.